Merhaba arkadaşlar.
Anladım. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Kızgın öğretmen banyoda duş alacak.
Ben anladım. Anladım.
Onun küvetin içine jöle dökeceğiz.
Bir de arkasından çubuğun gibi şey dökeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zaten Cemil bir şey ki ne olacak? Tersede. O doyuyor, doyuyor. Ben de eskiden boşuna harcıyormuşum payımı.
Gerek yok, gerek yok. Şimdi bu kendisi yenilenecek babacığım yani.
Evet.
Kırmızı olduğuna bakma.
Evet.
Şimdi sen mutfağa git önce.
Cemil neyse ki bitsin ya.
Sol tarafta mı, altta mı, neredeydi?
Hayır hayır öyle değil. Şuradaydı.
Oh, ha geldi.
Hı. Geldi, ışınlandı.
Al onu.
Işınlandı baba. Işınlanma gücü var.
Evet, şimdi
Çok değişik bir şey. Camdan şey atlayayım olmaz.
banyoya gidelim.
Banyoya gideyim hadi. Olmaz olmaz. Şuradan gidip bak. Şunu arayayım. Şuraya atayım.
Jöleyi küvete ekleyeceğiz.
Evet.
Ama yanlış küvete mi koydun acaba? Yok.
Öyle değil.
Tamam, jöleyi küvete ekle.
Doğru küvete koyduk da şubun gibi şu şey de koy.
Sabun sıkmadık.
Evet.
Ha. Köpürmesi lazım.
İlk önce Joya.
Doğru.
Evet.
Sabun koydu mu köpürür. Şimdi biz sade onu sıktık, yeşil oldu.
Evet. Öğretmen de anladı.
Sabun mavi olan sabun herhalde.
Hı hı. Şunu aldı. İlk önce hemen şu.
Jöleyi dök önce.
Hemen Joya. Arkasından da şu.
Tamam, şimdi kaç. Bu sefer oldu babacığım.
O da evet. Oldu baba.
Evet ama bir bak nerede o. Şimdi seni yakalamasın.
Oldu. Hayır hayır hayır.
Geliyor, havuza geliyor.
Kaçtım ki, kaçtım ki.
Ön tarafa.
Boğazıma gireceğim ben. Burnumda daha da geziyormuş baba. Oldu baba.
Bu sefer oldu herhalde.
Hı hı.
Şimdi banyoya gidiyor zaten.
Çok pislenmiş değil mi? O yüzden yıkanması lazım. Çok pislenmiş, yıkanması lazım. Baba öbür koruma yerine zaten bomba atacağız. Şiş bombası.
Diğer bölüm mü diyorsun?
Evet. Orada bomba vuracağız. Çat diye atacağız şiş bombasını. <laughs> Ya öşecek. Öşecek. Baba.
Ve banyoya girdi ScaryTeacher.
Evet.
Hadi bakalım.
Banyo girdi bak, banyo çok soğuk. Buz gibi değil mi?
Anne bir yardım ısıtma.
Bak.
Ah. Üstünü çıkartmadı.
Oh no! What is this green stuff?
Kıyafetleriyle
Jello? I'm stuck!
Bak Jello. Bak kazandık.